Efendim neydi sözün aslı? Dost başa, düşman ayağa mıydı? Artık bundan sonra dost da düşman da ayağa bakacak. Neden bakacak? Çünkü öyle bir yerdeyiz ki çok güzel muhteşem ürünler var burada. Dostu da düşmanı da, hısmı da akrabayı da hasmı da herkese ayağa baktıracak. Değil mi efendim? Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyalım efendim.
Ee, Ben e, ismim Ekrem Aydın. Ee, Biz e, imalat yapıyoruz Antep'te. Kendi imalatımız, kendi ürünlerimiz. Ee, aşağı yukarı on üç on beş yıl civarıdır. Biz e, bu işleri yapıyoruz. Ayakkabı imalatı yapıyoruz.
Ayakkabı dediğimizde biliyorsunuz ki ben bir ayakkabı tutkunuyum.
Evet.
Çılgınlar gibi ayakkabılar, deli gibi ayakkabılar giyerim efendim. Bana bir tane, iki tane, on tane, beş tane, yirmi tane yetmez. Ne kadar ayakkabı o kadar güzellik benim için. Şöyle bir bakıyorum, burada sadece e, spor yok. Hem spor hem klasik, bot, çizme tarzı birçok ürünlerimiz mevcut. Değil mi?
Doğru, doğru.
Biraz e, ayakkabı çeşidimizden bahsedelim lütfen.
Şimdi bizde çeşit çok, bizde model çok. Anlatmaya kalkarsak sabaha kadar bize zaman gerekir.
Bitmez diyorsunuz.
Bitmez. O kadar iki modelimiz var. İnan şu anda en az, az söyleyeyim iki bin modelimiz var. Hangi birinden bahsedeyim? Onun için e, bunu size söyleyebilmem için bizim zaten internet üzerinde sayfamız var. Bizim ürünleri görmek isteyen, sipariş etmek isteyen sayfamızdan giriyor, bütün modellerimizi görebiliyor.
Ekrem Bey, şöyle bir ayakkabılarınıza baktım, inceleme fırsatım oldu. En çok dikkatimi çeken ayakkabılarda renk skalası fazla. Fazla renklere önem vermişsiniz. Sebep nedir efendim?
Şimdi sebebi biliyorsunuz ki yani şimdi e, biz özellikle biz bayanlara e, e, karşı yaptığımız bu ayakkabılarımızı bayanlar renk istiyor mesela. Elbise alıyor, benim şu ayakkabımın rengi olsun diyor. Bayanlar çok seçici. Bayanlar biliyorsunuz bu konuda he, çok seçicisiniz.
Evet, bizler aşırı derece seçiciyiz.
Biz de size hizmet edebilmek için bütün renkleri e, resmen riske giriyoruz.
Ben mesela diyelim ki nar çiçeği bir elbiseyle geldim. Dedim ki Ekrem Bey, bu elbisenin altına hangi renk gider?
İstediğin renk var bizde. Bizde sıkıntı yok.
Yani çeşit çok.
Sen yeter ki iste. Bizde yok yok. Bizim hizmetimizde yok yok. Yoku sevmeyiz biz.
Evet. Yok, en sevmediğimiz kelimedir.
Var.
Peki ben şundan bahsetmek istiyorum.
Ha biz
İmalatını kendiniz yapıyorsunuz. Bu da ayrı güzel bir durum.
tabii kendi
Biraz bunlardan lütfen bahsedelim.
ee, şimdi imalatı kendimiz yapıyoruz. Malzemeyi kendimiz alıyoruz.
Kendimiz taşımacılığını yapıyoruz. Bizde aracı yok, komisyoncu yok. Sadece kendimiz malzememizi alıyoruz. Kendi imalatımızla üretimimizi yapıyoruz. Kendi mağazamıza satıyoruz. Artı tüm Türkiye'ye satışımız var.
Evet, tüm Türkiye'ye satışınız var.
Tüm Türkiye'de e,
Evet, bunlardan da lütfen bahsedelim. Ee, izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteseler nereden ulaşabilirler?
Instagram sayfamız var. AYFA ayakkabı yazacaklar. Oradan bizim e, siteye ulaşacaklar. İstediği ürünü oradan sipariş verebilecekler. Artı garanti veriyoruz. Değişimimiz var, garantimiz var. Müşteri memnuniyeti için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Müşteri ne istiyorsa, diyelim ki sayfadan bir ayakkabı e, sipariş etti müşterimiz. Olur ya beğenmedi, değişimini yapabiliyor. Evet diyoruz. Yok istemiyorsa, ben hayır içime sinmedi derse parasını iade ediyoruz. Yani müşteri ne diyorsa onu yapıyoruz.
Evet, az önce sohbet etme fırsatı bulduk değerli Ekrem Bey'le. Hani dedik ki e, ben mesela ayakkabıyı aldım, ayakkabıda bir sorun çıktı. Bunun garanti süresi nedir? Ekrem Bey bana dedi ki
Sınırsız. Bir bayan bizden bir ayakkabı aldıysa bir yıl mı geçti, iki yıl mı geçti, o bayan gelip şikayette bulunuyorsa onun şikayeti neyse yerine getirilir. Yok süre şu kadar, yok şu olmuş, bu olmuş, yok bizde. O müşterimiz ne istiyorsa onu yaparız. Yeter ki o müşteri memnun olsun. Bizim için para önemli değildir. Bizim için müşteri önemlidir. Müşteri memnuniyeti önemlidir. O yüzden biz bu işe başladığımız günden beri hep böyleyiz. Çok şükür çok da mutluyuz. Çünkü niye? Müşterimiz mutlu. Müşteri mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz. Biz müşteri mutlu ettiğimiz için kendimiz de çok mutluyuz. Herkes de çok şükür, yani kendimizi met etmeyelim. Herkes bizden razı. Bizden razı oldukları için biz bu işi tabii daha severek yapıyoruz. Müşteri mutlu oldukça biz daha çok model üretiyoruz. Daha çok e, severek yapıyoruz işimizi.
evet,
O yüzden bizde yok yoktur. Müşteri memnuniyeti bizim için ön safhadadır. Kesinlikle bizden şikayetçi olabilecek bir tane insan yok. Müşteri anlamında yani. Çünkü biz kimseyi kırmıyoruz, kimseyi üzmüyoruz. Kimsenin şikayetini de öyle sallamıyoruz.
göz ardı etmiyorsunuz.
Hayır, göz ardı etmiyoruz. Müşteri ne dese müşteri haklı diyoruz. Müşteri müşteridir. Başta çünkü biz, onlar varsa biz varız.